Sabah Spor ekranlarından merhaba sevgili seyirciler. Bu akşam milli takımımız İtalya ile bir hazırlık maçına çıkıyor. Biz de ekip arkadaşım Marvan'la birlikte hızlandırılmış bir Euro iki bin yirmi dört değerlendirmesi yapacağız. Marvan, öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum Tuğba. Nasılsın? Ben sorayım.
İyiyim, teşekkür ederim. <laughs> Sen nasılsın?
İyiyim. Yorucu bir sezondu.
Evet, gerçekten öyle.
Hepimiz yorulduk. Sezon sona erdi. Ligler bitti. Ee, öncelikle Galatasaray'ı tebrik edelim. Fenerbahçe'yi de tebrik edelim. Güzel bir sezon geçirdiler bence. Çekişmeliydi. Şimdi sezon bitti. Euro başlıyor.
Aynen.
Ee, daha zorlu maçlar. Ee, milli takımımızı bekliyor bu sefer.
Evet.
Ee, bugün dediğin gibi İtalya ile oynayacağız. Hazırlık maçı. Maç orada, Bologna şehrinde. Yeni takım var. Montella hocamızla hazırlık maçı yapacağız. Ben açıkçası ilk on bir nasıl olacağını tam kafamda oluşturamadım. Çünkü sürprizler de olabilir.
Hı hı.
Çünkü Montella Hoca dün basın toplantısında önemli şeyler söyledi. Özellikle takımın mental anlamda güçlü olmasını istediğini söyledi. Bu çok önemli bence. Kolay maç olmayabilir. İtalya çünkü genç bir takım. Biz de genç bir takımız. Montella Hoca belli bir felsefi sistemini oturtmaya çalışıyor takıma. Çünkü yeni geldi o da.
Evet.
Bunlar biliyorsun sen de süreç ister. Bu tarz şeyler süreç istiyor.
Yedinci maçımız olacakmış sanırım.
Evet, altı maçımız var. üç maçı sanırım elemelerde. üç maçta hazırlık diye hatırlıyorum.
Hı hı.
İkisi zaten kötü bir mağlubiyetti Avusturya ve Macaristan maçlarında.
Evet.
İtalya karşısında çok karamsar olmak istemiyorum. Onlar da dediğim gibi turnuva takımı, futbol takımı, e, futbol ülkesi. Ama biz de potansiyeli olan bir takımla gidiyoruz bence. Çünkü oyuncularımızın çoğu formda. Kenan, işte genç yıldızlarımız Kenan, Arda, e, ligde İrfan Can çok formda bir sezon geçirdi. Barış Alper desen aynı şekilde inanılmaz bir fizik kalite var. Okan Hoca'nın ona çok iyi dokunuşları var. Çok geliştirdi kendisini. E, savunmada fena değiliz. Kanatlarımız fena değil. İtalya'yla başa baş oynayabiliriz ama dediğim gibi öncelikle e, Montella'nın nasıl bir sistem oturtmaya çalıştığını, e, bu kısa sürede nasıl bir hazırlık yap- yaptığı önemli. Özellikle oyunculara dokunuşu, mental anlamda, fiziksel anlamda oyuncular nasıl e, yirmi altı kişilik kadro seçerken buna çok dikkat edeceğini söylemişti.
Hı hı.
Özellikle fizik kalite, oyuncuların formda grafiklerine bakarak kadroyu oluşturmak istedikleri. E, bence güzel bir maç bekliyor bizi İtalya'da. Sonuca bakmak istemiyorum ben. Sadece futboldan keyif ve almak ve e, takımımızın ne durumda olmak istediğini gör- görmek istiyorum ben.
Adı üstünde hazırlık zaten.
Aynen öyle.
Bu bir başlangıç olacak.
Kesinlikle.
Biraz da kadroyu konuşalım istersen. Biraz orayı değerlendirelim.
Evet.
E, aday kadroda değişiklikler de oldu açıklandıktan sonra.
Evet.
Bunlar hakkında neler söyleyeceksin?
Çağlar sakatlıktan dolayı çıkmıştı.
Aynen. Enes var bir de sanırım.
Bertu Ümit milli takıma gönderildi. Enes sakatlığından dolayı sanırım parmağında bir kırık vardı. O sebepten dolayı kadrodan çıkarıldı. Zaten yirmi altı kişilik bir kadro lazım bize. Dediğim gibi kadromuz genç ama bence iyi işler çıkarabilecek e, enerjik bir takım olduğumuzu düşünüyorum. Yani Euro'ya baktığımızda, diğer takımlara baktığımızda Benim bu konuda sadece eleştiri yapabileceğim milli takım kadrosu hakkındaki tek eleştirim belki şu olabilir. Fizik kalite ne kadar iyi acaba? Çünkü bu, bu tarz turnuvalarda fizik kalite çok önemli. Yani belki de mütevazi bir takım sırf sadece fizik kalitesi diye çok iyi maçlar çıkarabiliyor. Bu konuda sadece bizim ta- takımın tekniği fena değil. Bence çok iyi.
Hı hı.
Baktığında Arda, İrfan Can, e, yine Semih Kılıçsoy fizik kalitesi iyi, Barış Alper, Semih, Arda Güler, bunlar hepsi bence çok iyi. Çok formlu zaten. Teknik kalite anlamında bu, bu şekilde onlara iyi bir yorum yapabiliriz ama fizik kalite anlamında ne kadar iyiyiz? Bir tek eksiğimiz o olabilir turnuvaya hazırlık aşamasında.
Hı hı.
Çünkü Montella dün, dediğim gibi yine dünkü basın toplantısında fizik kaliteye çok önem verdiğini söylemişti ki dediğim gibi bu, bu tarz turnuvalarda fizik kalite çok önemli. Bizim ne kadar fizik kalitemiz çok iyi olursa maçlarımız o kadar kolay geçebilir diye düşünebiliyorum yani.
Evet.
Kadroya baktığında sürpriz kim var dersen Abdülkadir Ömür mesela, ki bence onun seçilmeyeceğini düşünüyorum. Hani belki elenebilir sonraki aşamada. E, Okay Yokuşlu çok sürpriz oldu benim için. Ya şöyle sürpriz oldu. Belki birçoğumuz onu takip etmemiş olabiliriz ama Championship'ta West Bromwich'te kırka yakın maç oynadı bu sene Okay Yokuşlu.
Hı hı.
Yani fizik anlamda, tempo anlamında hazır halde aslında. Hoca çünkü onu izlemiş belli.
Evet.
Bence hoca için sürpriz değil ama birçoğumuz için sürpriz olabilir ama bence Okay, e, özellikle Okay, hani ismini şey takıldım ama o kalabilir mesela. Başka sürpriz kim dediğin dersen aklıma pek sürpriz gelmiyor. Herkes formda çünkü. Formda isimleri seçmeye çalışmış hoca.
Evet, herkes formda.
Belki Ozan Tufan hani eleştirisi yapıldı. Acaba Ozan Tufan olabilir miydi hani? Onu da seyircilerimize soralım bence. Ozan Tufan'ı ister miydiniz siz e, kadrola, kadroda?
Evet, yorumlarda. <laughs>
Bilemiyorum artık.
Ee, onun dışında şey merak ediyorum ben. Arda ile Salih e, şeyde olacak mı bu akşamki hazırlık maçında?
Arda olmayacak diye biliyorum. Çünkü onun hazırlık, çünkü kampta değildi.
Ben de öyle biliyorum. Şampiyonlar Ligi'nde.
Şampiyonlar Ligi sonrası kutlamalar vesaire derken kampa yetişmedi diye biliyorum. Yanlış biliyor olabilirim. Son bilgim böyle benim.
Hı hı.
Ee, ondan sonraki aşama da gelecek ama.
Evet.
Bugünkü maçta şöyle, Montella benim fikrimce ya gençleri biraz daha ağırlık verip süre verip onları denemek ve son nihai kararını vermek isteyecektir. Ya da ki bundan sonraki Polonya maçımız var. O da hazırlık maçı.
Evet.
En azından bu maçta belki de gençlerle çıkıp Polonya maçında fizik kalitesi biraz daha zor bir maç olabilir. O maçta da ana kadroyu görmek isteyebilecek hani diye düşünüyorum. Belki böyle bir tahminde bulunabilirim. Bugünkü maç için belki biraz daha gençlere şans verebilir.
Evet. E, istersen biraz da rakiplerimizi konuşalım bu sezonki.
Konuşalım. Gürcistan var. E, Portekiz var.
Evet.
<laughs> Turnuvanın favorilerinden.
Portekiz en heyecanlandıranı herhalde.
E, bir de Çekya var.
Evet.
Sence gruptan kaçıncı çıkarız? Ben sana sorayım.
Ee, <laughs> ya bu konuda Portekiz bizi zorlayacak diye düşünüyorum ben.
Evet.
Gürcistan zaten gruptaki en zayıf takım.
Evet.
Hiç turnuvaya hiç katılmamış vesaire. Hani birçok detay var ee, onunla ilgili.
Evet. ilk turnuvaları. Doğru. Doğru.
Onun dışında baktığımda Çekya'yla da aslında bence eşit olarak görebilirim belki milli takımımızı.
Evet. Kadroları da fena değil onların.
Evet, onların da fena değil ama biz de bence gayet iyiyiz şu anda.
Tecrübeli.
Ben öyle düşünüyorum artık.
Kesinlikle.
O yüzden dediğim gibi te- sadece Portekiz'in bizi zorlayacağını düşünüyorum. O yüzden ikinci diyebilirim.
İkincilik. Güzel. Ben de birincilik diyorum o zaman.
İyimser bakayım.
<laughs> Umarım, umarım öyle olur.
Portekiz'le kapışırsak niye olmasın yani? Niye olmasın? Onlarla daha önceki maçlar zaten beraber kalmıştık.
Tabii ki, neden olmasın?
Şöyle, yine beklentiler çok yüksek milli takım için. Ne zaman beklentileri yüksek tutsak turnuva öncesi o turnuvada gerçekten tosluyoruz yani duvara. iki bin on altı, iki bin yirmide hep böyle oldu. Hatta iki bin yirmideki elemelerde on maçta üç gol yedik. Ben bunu bakmıştım şeyin istatistiklerine. Elemelerde on maçta iki bin yirmide, elemelerde on maçta üç gol yedik.
Hı hı.
Elemelerde sadece iki bin yirmiden bahsediyorum. Grupta ise üç maçta sekiz gol e, yedik. Sadece bir gol atabildik. Ki onda da sıfır çektik yani.
Evet.
Yine İtalya vardı o zaman. İsviçre vardı, bir de Galler vardı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Sadece bir gol atabildik. O kadro için de çok büyük beklenti vardı. Orada çok kötü şeyler işte yaşadık yani. Oradaki e, mental kırılma milli takım üzerinde çok etkisi uzun sürdü yani. E, Merih Demiral o zaman formda dedik. Çağlar formdaydı. İkili tandemimiz savunmanın göbeğinde. Ama çok kötü bir turnuva geçirdik yani.
Biz yine de o kötü anıları hatırlamadan.
Evet, hatırlam.
<laughs>
Tabii ki de elbette. Belki de çok fazla ders çıkardık. Kendimizi çok daha geliştirdik. Yeni hocamız var. Dediğim gibi ben Montella'yı çok beğeniyorum. Hani İtalyan ekolünden gelen bir hoca.
Kesinlikle.
Rüştünü ispatladı zaten. Eleştirilir, oyun kötü, o başka bir şey ama hocanın oturtmak istediği bir felsefe var. Takım buna reaksiyon veriyorsa ne güzel, ne mutlu bize. E, grupta dediğim gibi Gürcistan, ilk maçımız Gürcistan'la.
Aynen, aynen.
E, on sekiz Haziran'da sanırım. E, yanlış söylemeyelim onu.
Evet, on sekiz Haziran'da. Doğru, doğru.
E, Gürcistan dediğim gibi aslında e, kapalı bir kutu bence o. Yani ilk turnuvaları işte Kvara var, Kvaratskhelia var, Kautadze var Metz'te. Fena bir sezon geçirmedi o da. Lobjanidze var. Belki hatırlarsınız. E, seyircimiz belki hatırlar. Ankara Gücü'nde Hatayspor'da oynamıştı Lobjanidze. Şu an M L S'te. Kilit oyuncuları bu kadar. Çok fazla sayamıyorsun ama Yunanistan'ı sanırım elemişlerdi. Playoff'tan gelmişlerdi. İlk maç o. İlk maç Gürcistan'la üç puan almak önemli, çok önemli. Çünkü bu turnuvada en iyi üçüncü olan dört takım da çıkacak gruptan.
Hı hı.
Yani üç puan bizi çıkarabilir. O anlamda bir bizim için önemli bir maç. İlk maç çok önemli. Zaten ilk maçı aldığınızda moralli oluyorsunuz. İkinci maça da aynı şekilde ve üç maç var.
Evet.
üç maçta final aslında. Bence Gürcistan'ı açmakta biraz zorlan-, zorlanabiliriz. Çünkü kapanan bir takım. Kapalı kutu dediğim gibi. Bazen çok gol yiyorlar. Bazen de bir şekilde gol bu-, bulabiliyorlar yani. Ama dediğim gibi biz onlardan kalite anlamında, oyuncu anlamında, kadro anlamında çok daha seviyorlar, çok daha üstteyiz. E, bence çok zor maç olmayabilir. üç maç, üç puanla başlayabiliriz diye tahmin ediyorum yani.
Bizim için büyük bir avantaj olacak ilk maçımız olması.
Evet, evet.
Portekiz'e geçelim biraz da.
Zaten turnuvanın sanırım sözünü kestim. Turnuvanın bir yerde bakmıştım da turnuvanın, e, en zayıf halkası olarak, istatistiklerde en zayıf halkası olarak görünüyor yani Gürcistan.
Hı hı.
O açıdan bizim için şanslı bir şey oldu.
Aynen. FIFA Dünya Sıralamasında yetmiş beşinci sıradalarmış mesela.
Evet, evet.
Evet. Ee, biraz da Portekiz'i konuşalım. O da favoriler arasında zaten.
Evet.
Aslında çok şey konuşabiliriz ama e, turnuvanın aynen turnuvanın <laughs> turnuvanın favorilerinden biri.
Evet ama kısa kısa geçelim. <laughs>
Hakikaten çok yaban atılmayacak bir kadro var yani. Hala Ronaldo diyoruz, otuz sekiz yaşında Suudi Arabistan'da gol kralı oluyor.
Evet.
E, Vitinha var, inanılmaz bir sezon geçirdi P S G'de. Yani orta sahanın çok büyük bir dinamosu yani. E, say say bitmez. Leao var, Bruno Fernandes, Dalot, Danilo, yani her türlü oyun şey oyuncu havuzu inanılmaz geniş ki her turnuvada böyleler yani. Bitmiyor. Grubun hatta turnuvanın favorilerinden birisi yani. İki ya da üç tanesinden birisi Portekiz. E, bizi zor...
Onda on yaparak gelmişler.
Evet, elemelerde onda on ama kolay bir gruptu ama yine de onda on büyük başarı yani.
Yani.
Hatta sanırım onun şeyini mi tutmuştum ben? E, bir gol mü yemişlerdi? Öyle bir şeydi ya, yanlış hatırlamıyorsam Tuğba.
E, iki gol.
İki gol mü yemişler?
Evet, otuz altı gol attılar. iki gol gördüler diye not düşmüşüm.
Bakayım ben notlarıma da. Evet, bravo. Aynen. Yani ikinci maçımız değil mi Portekiz'de? Son maçımız Çekya'yla, ikinci maçımız Portekiz'de.
Sanırım.
Ya Portekiz'den puan alırsak liderlik için son maça çıkacağız Çekya'ya karşı. Gürcistan'ı yenersek Porto bizim için büyük bir moral olabilir aslında.
Evet.
Bence o maçı iyi hazırlanmamız lazım.
Kesinlikle. Şimdi sırada Çekya var.
Evet, Çekya. Çekya değişik bir takım Tuğba.
Ee,
Yani şöyle, fizik kaliteleri çok yüksek, çok iyi. Çok uzun boylular. Çok güçlüler çünkü. İsim dersen e, Thomas Souček var, Coufal var, Barak var, e, Hlozek vardı. Bayer Leverkusen zaten çok iyi sezon geçirdi. Patrick Schick var. E, bunlar baktığında ayak kalitesi çok iyi, tecrübeli oyuncular. Bizim bizi zorlayabilirler yani bizim zor maçımız olabilir Çekya maçı.
hı hı.
E, dediğim gibi aslında üç maç da final maçı bizim için Tuğba. Ya ama Çekya maçı zor olabilir.
Evet, biraz.
Zor. Çünkü onların da kadrosu yaban atılım, yani grup için söylüyorum tabii ki de. Kadroları fena değil, iyi yani. Tecrübeli oyunculardan oluşuyor çünkü. iki bin sekiz zaten Çekya <laughs> ile bir maceramız var.
Evet.
Umarım o da güzel geçer yani.
Umuyorum. Peki sence Montella Gürcistan yani ilk maçımıza nasıl bir on bir ile çıkacak?
Nasıl bir on bir ile çıkacak? Yani aslında hala belirsizlik var. Çünkü İsmail sakatlığı vardı ki İsmail inanılmaz bir sezon geçirdi. Yani altı numarada kendisinin çok iyi olduğunu gösterdi bize. Hırvatistan maçını hatırlayın yani.
Hı hı.
Sırf İsmail'in oradaki orta sahadaki toparlayıcılığı dinamosuyla maçı kazandık aslında.
Kesinlikle.
E, İsmail'in olması çok önemli. İsmail ve Hakan tandemi nasıl olur? Hazırlık maçlarında keşke görebilsek bu ikisini. Özellikle İtalya maçında bugün ya da Pol- Polonya maçında, hazırlık maçında. E, nasıl bir on bir bekliyorsun? Bekliyorum dersen kalede bence Mert Günok olmalı. Çünkü Mert çok iyi bir sezon geçirdi. Kupa, zaten kupa finalinde çok kritik kurtarışlar yaptı. İzledik onu. Tecrübesi zaten yeterli bence. Diğer kalecilerimiz çok kötü değil evet. Ama form anlamında, hani maç devamlılık anlamında Mert Günok'u bir adım öne çıkarıyorum kalede. Sağ kanata baktığımda aslında Zeki ile Mert Müldür var. Zeki ile Mert Müldür dersen Zeki'nin biraz tecrübesinden dolayı hani Zeki seçebilirim aslında. Notlarımı almıştım burada. Tabii hocanın son kararı ne olacak bilmiyoruz. Kadro henüz tam netleşmedi. Çünkü kadrodan çıkarılması gereken oyuncular olacak. Sağ kanatta Zeki dedim. Savunmanın göbeğinde Ozan'la Abdülkerim'i düşünebilirim. Çünkü Çağlar sakat çıktı kadrodan, çıkarıldı.
E, forma bak, form durumuna baktığımızda Ozan Kabak Hoffenheim'da bence fena bir sezon geçirmedi o çok. Çünkü oynadığı maçlarda. Abdülkerim zaten söylemeye gerek yok yani. Hani hem fizik kalite hem teknik hem form her türlü yani ayak desen var. Müca- gol bile artık desen var yani çıkıp gol kafasını kafasıyla golü atıyor yani. Solda sola baktığımızda Ferdi kesinlikle oynamalı. Hani ilk isim Ferdi, zaten herkesin aklına Ferdi gelir yani.
Evet, evet.
Benim bir tek dediğim gibi orta sahada İsmail Hakan olursa mükemmel olur. Yani İsmail en azından altı numara koyup Hakan'ı biraz daha hani serbest. Aslında Inter'de de bu sene bunu yaptı. Hani bazen kendi savunmaya gelip işte top çıkardı vesaire. En büyük tecrübesi Hakan diyebilirim yani. Bu konuda
Aslında milli takımda çok fazla katkı sağlamadığı için sağlamadığını düşünülüyor yani.
evet.
Biraz eleştiriliyor bu konuda ama.
Eleştir Aynen. Siz zaten sitem etmişti eleştiriliyorum diye.
Evet.
Yani eleştiri tabii yapılabilir. Hani herkes eleştirilebilir ama bence yapıcı eleştiri önemli burada. Yapıcı eleştiri yaparsak daha iyi olur diye düşünüyorum. Sol tarafa baktığımızda ben Barış'ı düşünüyorum. Çünkü Barış gerçekten fizik kalitesi mükemmel. E, kendisini inanılmaz geliştirdi. Yani hem Galatasaray'da gördük. E, milli takımda da zaten Çekya Hırvatistan maçında forvet oynadı. Orada bile gol attı yani tek başına. bir sıfır maçı kazanmıştık mesela. Çok hızlı geliştirdi kendisini. Çok tecrübe edindi Galatasaray'da. E, sol kanatta Barış olabilir. Yani yüksek ihtimalle ben orada Barış'ı görüyorum. Çünkü hem e, temposu, yırtıcılığı, işte araya kaçışları vesaire bizi yarayabilir. Yani Montella'nın aslında istediği tip oyuncu olabilir Barış.
Evet.
Sağ kanata baktığımda İrfan Can hani sakatlığı vardı tabii, ne kadar hazır o da bilmiyoruz. İrfan Can yüksek, kesinlikle formayı hak ediyor. Bence onun da olması lazım ilk on birde. E, gelelim Arda'ya. Arda sence <laughs> oynayacak mı? Ben sana sorayım.
Yani konuşmaya, konuşmaya gerek yok bence onu.
<laughs> Orta sahaya. Kesinlikle. Yani Arda'yı Montella Hoca nerede konumlandıracak açıkçası çok tahmin edemiyorum. Bence o da çok zorlanıyordur çünkü hani çok fazla oyuncu var. Teknik kalitesi çok iyi. Belki Arda'yı bir tık e, forvet arkası görebiliriz. Yani kaleye biraz daha yakın. Çünkü Real Madrid'de o şekilde oynadığını gördük.
Evet, evet.
Kaleye yakın çıkıp bir anda gol atabiliyordu yani ceza sahasının içinden ya da dışından. Forvet'e gelelim son. Enes Ünal çıkmıştı. E, geriye Semih Kılıçsoy'la Kenan Yıldız kaldı. Bana sorarsan Sem sen Kenan mı diyorsun?
Kenan Yıldız bence. Ben Kenan diyorum.
Tamam, ben de Semih diyeyim.
Tamam.
Yani sırf gücünden ve hani çok, çünkü yaşına göre çok güçlü, mücadeleci bir oyuncu ve bitirici bir oyuncu.
<laughs>
Yani Kenan'dan bence daha bitirici bir oyuncu Semih Kılıçsoy. Bence bir tık Kenan'dan daha formayı hak ediyor gibime geliyor. Ben öyle düşünüyorum.
Teşekkür ederim Marwan, değerlendirmelerin için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, Euro iki bin yirmi dört öncesi değerlendirmelerimiz bu şekildeydi. Bu programlarımızın devamı da gelecek tabii maç sonralarında.
Evet.
Bir sonraki programımıza dek hoşça kalın.